Güzel insanlar, herkese tekrardan selamlar. Dostlarım, noktalama işaretlerini bitirdik beraber. Konusunu işledik. Beraber güzelce ÖSYM analizimizi yaptık ve en sona da soru çözümümüzü yaparak ünitenin sonuna geldik. Peki hocam bu üniteyi nasıl çalışmalıyız? Şimdi kardeşler, öncelikle özellikle virgülün nerelerde kullanıldığını videolardan not alın. Mesela hocam işte anlam karışıklığını önlüyor. Atıyorum işte yaşlı adam, virgülü kaldırdığında yaşlı adam, işte adam. Örneğini verdim zaten videoda. Mesela anlam karışıklığı diye bir şey görürseniz, bakın 2024 KPSS'de öyleydi. Soruda anlam karışıklığı ifadesini görürsen anla ki sana adam yaşlı adam örneği gibi bir şey soruyor demektir. Önemli olan soruda ne arayacağını bilmek. Birinci yapacağınız şey, virgülün işlevini soruyorsa ben soruda ne arayacağım? Tık. Virgülün yanlış olanını sorarsa virgül nerelerde kullanılmaz? Not alacaksın. Soruda farklı bir noktalama işareti diyorsa ben burada virgül mü, noktalı virgül mü, yoksa nokta mı, iki nokta mı, bunun ayrımını soruyor. Nasıl anlayacağım ben bunu paragrafta? Bunları not alacaksınız. 2. ÖSYM'nin bu soru kalıplarında neleri sorduğunu bileceksiniz. Atıyorum. Çiftli yıllarda ne sormuş, tekli yıllarda ne sormuş. Sonra eğer kpss öğrencisiysen TYT'de ne sormuş? Zarf fiilin virgülü gelmemesi sorulmuş. Bağlaçlar sorulmuş. Tamlama sorulmuş. Kendine döneceksin. Tamlama bana da sorulmuş. Bağlaç bana da sorulmuş. Ama TYT'de çıkıp KPSS'de ne sorulmamış? Zarf fiil. He. TYT'de soruldu, bana sorma. Demek ki bana da sorulabilir. Notunu alacaksın. TYT öğrencileri. Şimdi siz de son 10 yılın sorularını çözerken ne dedim size? TYT diye kendinize Müslüman olmayın. KPSS'de çözün. MSÜ'de çözün. Siz de şuna bakacaksınız. KPSS'de ne sormuş virgülle ilgili? Bize ne sormamış? MSÜ'de ne sormuş? Bize ne sormamış? Mesela örnek veriyorum. TYT öğrencileri. KPSS'de virgülle noktalı virgülün ayrımı soruldu. Farklı bir noktalama işareti gelmelidir diye soruldu. Ama size sorulmadı. Yani aldığınız notlardan sonra çıkmış soruları çözerken ulan TYT'de sorulmuş bize sorulmamış. KPSS'de sorulmuş bize sorulmamış diye analiz yapmanız lazım. Hocam bu analizleri nasıl yapacağız? İyi de ben ÖSYM analizi yaparken not alın. Orada var. Ayrıca ünite ünite çıkmış soruları çözeceğiniz için karışık şekilde orada olup bizde olmayan ne var diye bakacaksınız. Çünkü ÖSYM noktalama işaretine çapraz yapmayı sever.
Bunu yaptınız. Çıkmış soruları da bu şekilde yaptınız. Sonra benim soru bankamı açıyorsun. Tamam bir tane. Soruları çözüyorsun. Yanlış yaptığın yerde yuvarlak içine al. KPSS'ciler, sizin kitabınız zaten çözümlü. Oradan açıklamayı okursunuz. TYT'ciler, sizin kitabınıza QR kodlu. Açtığınızda zaten sorunun çözümünü güzelce benden dinleyeceksiniz. O yüzden kitabı da bu şekilde kullanın. Hocam tamam. Konuyu böyle yaptım. ÖSYM analizini yaptım. Önce çıkmış soruları çözdüm. Sonra geldim. Senden testleri çözdüm. Şimdi ne yapacağım? Yapacağın şey. Bir A4 alıyorsun. A4 alıyorsun ve şunu yazıyorsun. ÖSYM bu yıl iki noktayla noktanın ayrımını sorabilir. Bu videodan notunu alıyorsun. Sorulanlar hiç sorulmayan. Arkadaşlar MSÜ'de nokta ile iki noktanın ayrımı soruldu ama ne KPSS'ye ne de TYT'ye daha sorulmadı. O yüzden sorulmayanı mutlaka not alacağız kenara. Anlaştık mı? Durumlar böyle. Ve sağdan soldan hadi bakalım artı bir net falan öyle videolar, artı 5 net öyle videolara kulak asmayacaksınız. Ben ne diyorum size? Teşbihte hata olmaz. Kıblemiz ÖSYM. ÖSYM sorularını baz alıp yola öyle gireceğiz. Bakın ÖSYM analizlerinde ne gösteriyorum size? Adam KPSS, tyt, MSÜ çevirip çevirip 3 sınavda sormuş. O yüzden biz böyle gideceğiz. Sağa sola bakmayacağız. İşimiz ÖSYM olacak. Anlaştık. Noktalama işaretlerinde önemli olan virgül, noktalı virgül, iki nokta. Yok parantez, yok yay ayraç, yok köşeli ayraç. Ağzına kürekle vururum. Bunu sakın unutma. Konu, son 10 yılın soruları, ÖSYM analizi ve testler. Sonrasında denemeye girdiğinizde eğer noktalama işareti sonu yanlış yapıyorsanız yanlışınızı hemen belirleyin. Yanlış yaptığınız soruya çarpı atmayın. Dönün. Lan ben nerede yanlış yaptım? Doğru yapsam bile nerede doğru yaptım diye bak. Ve kendini yorma. Sakın gereksiz şeylere çalışma. Virgül, noktalı virgül, iki nokta. Bu üçüne çalış, geç. Adamı hasta etme. Öpaş. Sözlük yapıda görüşürüz. Goodbye.